Evet sevgili dostlar, Yol Bizi Gözler'in yeni bir yayına daha hoş geldiniz. E, biliyorsunuz Suudi Arabistan e, Türk pasaportu için elektronik vizeyi başlattı. E, ben bununla ilgili sadece abonelerime özel bu vizenin nasıl alınacağı ile ilgili step by step dediğimiz adım adım anlatmaya çalıştım. E, ancak bu çektiğim videoya tabii bana birçok yorum ve soru geliyor. E, bazı hatalar ve problemler olduğuna görüyorum. E, hem onlara açıklık getirmek anlamında hem de kapsamı genişletip e, bu sorulara da cevap olması için bu güncel videoyu tekrar e, çekmeye karar verdim. E, bu arada tabii bir noktayı belirtmeden geçemeyeceğim. E, arkadaşlar benim burada verdiğim bilgiler sadece bilgilendirme amaçlı. E, neticede e, bu işin sorumluluğunu siz kendiniz alıyorsunuz. E, herhangi bir potansiyel problemden veya vize reddinden e, takdir edersiniz ki ben <laughs> veya kanalım sorumlu tutulamaz. Neticede vizeyi ben vermiyorum. Ayrıca da başvuruyu siz kendiniz yapıyorsunuz. Yani nasıl yapıyorsunuz? E, nerede problem yaşadınız? Bunları tabii benim bilmem çok mümkün değil. E, bunlarla ilgili de bana birçok soru geliyor. Çünkü işte ya biz böyle başvurduk ancak vize reddi yedim. Neden yedim? Cevap alamıyorum. Ne yapacağım? E, vesaire gibi sorular da var. Onları da burada kısaca izah etmeye çalışacağım. E, dediğim gibi arkadaşlar <laughs> vizeye başvuran arkadaş sorumluluğunu kendi alır. E, ben sadece burada genel olarak e, bildiğimi sizlerle paylaşıyorum. Şimdi değerli dostlar hemen konumuza dönecek olursak e, Suudi Arabistan elektronik vizesi için e, bir tane web sitesi var. E, nusuk nokta saudi. E, şurada adresini görüyorsunuz. Nusuk nokta sa. E, bu web sitesine girdikten sonra şurada bir buton var. Apply for e-visa diyor. Hemen buraya tıklıyoruz. Şuradan vatandaşlığımızı seçiyoruz. Türkiye. Ee, bakın Türkiye'yi seçince burada bir takım opsiyonlar çıktı. E-Visa Online var. İşte bu elektronik vize portalı üzerinden vizeye başvurmak demek bu. Visa on Arrival var. Bu kapıda hudutta vize demek. E, Visa Through Package. E, bu Nusuk üzerinden umre paketi satın alabiliyorsunuz. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. E, ne olduğunu anlatmaya çalışacağım size. Bunun dışında da Transit or Stopover Visa dediğimiz bir vize türü var. E, bunu bir önceki videoda bahsetmiştim. Bununla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. E, bu normalde Suudi Arabistan'a transit geçerken doksan altı saate kadar alabildiğiniz bir vize türü. E, bununla ilgili de ayrı bir video çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Şimdi e, biz e-Visa Online'a başvuracağız. E, buna tıkladığım zaman görüyorsunuz burada bilgi kısmında elektronik vizanın bir bedeli var. dört yüz doksan dört nokta yirmi bir Suudi riyali. Bu da aşağı yukarı yüz otuz iki dolara tekabül ediyor. Bu vize bedelin içerisinde bir application fee dediği bir şey var. Yani bu başvuru bedeli demek.
E, yani bu paranın içerisinde neler olduğunu söylüyor size. Burada bir medical insurance fee dediği bir şey var. Bu şu demek, bir sağlık sigortanız var. Yani siz Suudi Arabistan Krallığı'nı ziyaret ettiğiniz zaman bir sağlık sigortasına sahipsiniz demek. E, entry multiple, çok girişli. E, validity, the multiple entry visa is valid for a year from its issue date and allows for stays up to ninety days. Yani toplamda size doksan gün kalma hakkı veriyor. Burada onu söylüyor. Burada gereksinimler var. You must be at least eighteen years old to enter alone. Uh, travelers under the age of eighteen may enter only if accompanied by parent, grandparent, adult or sibling. E, burada şunu diyor. Vizeye başvurabilmek için arkadaşlar on sekiz yaş ve üzeri olmanız lazım. on sekiz yaş altı için bir vasi gerekiyor. İşte bu ailesi olabilir, bir yakın olabilir, neyse. Burada onu söylüyor. Your passport must be valid for minimum of six months beyond date of entry into Saudi. Unless you are a citizen of United States diyor. Burada şunu söylüyor. Suudi Arabistan'a girmek istediğiniz tarih itibariyle pasaportunuzun geçerliliğinin minimum altı ay olması lazım. Evet, burada seçtikten sonra şuradan hemen Apply Online diyoruz arkadaşlar. Apply Online dediğimizde bize yeni bir sayfa açıyor. Bu açtığı sayfa visa nokta visit saudi nokta com. Şimdi burada bir hesap oluşturmanız lazım. Öncelikle yapmanız gereken işlem bu. Ee, benim bir hesabım olduğu için ben şuradan sign in diyorum. Burada oluşturduğunuz hesabın elektronik posta adresini giriyorsunuz. Ondan sonra parolanızı giriyorsunuz. Burada bir captcha var. Daha sonra login diyorsunuz. Arkasından Send Verification Code'a basıyorsunuz. Elektronik postanıza bir one time password geliyor. O T P bu. Bunu da şu alana giriyorsunuz. altmış yedi üç yüz altı deyip submit diyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda iki tane şimdi buton var. Apply for Individual, Apply for Group diyor. Biz Apply for Individual'dan devam edeceğiz. Bireysel olarak tekil. Ee, ancak bir grupsanız, mesela kendiniz olabilir, eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, bir arkadaş grubu olabilirsiniz. O durumda Apply for Group'u seçebilirsiniz. Apply for Individual'dan ben devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı tane adım var. Bu adımları tamamlamanız lazım.
Ben burada şimdi hızlıca anlatacağım. Ee, burada kendinizin dışında başka bir adına başvuruyor musunuz diyor. Buna hayır diyorum. Bir fotoğrafa ihtiyacınız var arkadaşlar. Ee, bu fotoğrafın iki yüz çarpı iki yüz piksel ve maksimum yüz kilobaytı geçmemesi gerekiyor. Bunu buradan upload ediyorsunuz. Ben hemen şöyle bir şey seçeyim. Crop dedim. Burada vatandaşlığınızı soruyor. Tabii ki burada Türkiye seçiyoruz. Şimdi first name kısmı or given name English. Bu adınız. Buraya adınızı yazmanız lazım. Şimdi bu father name ile ilgili çok fazla soru geliyor bana. Bu konu çok karıştırılmış bir konu. Arkadaşlar, Araplarda biliyorsunuz family name denilen bir şey var. Aile adı. Bu normalde pasaportta yazılıyor. Baba adıyla beraber. Mesela Amr bin Al-As. Anlatabiliyor muyum? Yani normalde bizde böyle bir şey yok. Ee, böyle bir şey olmadığı için buraya normalde boş bırakmanız gerekiyor. Buraya da bakın, dikkat ederseniz optional if available in passport diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada middle name konusu da karıştırılıyor. Yani bizdeki göbek adı gibi. Normalde onu buraya da yazabilirsiniz. Mesela Muhammed, Ahmet, e, iki isimli olan arkadaşlar için söylüyorum. Normalde bu father name kısmını normal şartlarda boş bırakmanız gerekiyor. Eğer pasaportunuzda böyle bir durum varsa, ki olan arkadaşlar olduğunu ben biliyorum. Mesela Suudi Arabistan'da doğmuş, babası Arap, annesi Türk. Anlatabiliyor muyum? E, pasaportunda father name ile beraber yazıyor. Şimdi e, normalde bizim için bu çok geçerli değil. Buraya adınızı yazmanız gerekiyor. Bu kısmı boş bırakıp şurada last name dediğimiz or family name dediğimiz buraya soyadınızı yazmamız gerekiyor. Şimdi ben buraları dolduracağım. Şimdi gender kısmı, cinsiyetiniz, buraya erkek dedik. Marital status'unuzu soruyor. Bu normalde evlilik durumunuz. Burada işte single, married, divorced, widow, other yazıyor. İşte bekar, bekarsanız single, evliyseniz married, boşanmışsanız divorced, widow, dul demek. Ben married yazıyorum. Buraya doğum tarihinizi girmeniz gerekiyor. Ee, şunu gireyim, bin dokuz yüz seksen bir. Doğduğunuz ülkeyi soruyor arkadaşlar. Türkiye seçiyorsunuz. Doğduğunuz şehir İstanbul. Buraya mesleğini gir-, mesleğinizi girmeniz gerekiyor. Bakın burada bir ifade var. In case of minor, please write none diyor. Yani bu bir çocuksa buraya none yazın diyor. Mesela eşiniz çalışmıyorsa buraya housewife yazabilirsiniz. Ev hanımı. E, şu anki oturduğunuz adresi yazın diyor. Buraya Türkiye seçiyorum. İstanbul. Posta kodum Bostancı diyorum. Buradan next deyip ilerliyorum. Bakın, bana bir application I D verdi ikinci adımda. Buraya pasaport numaranızı yazmanız lazım arkadaşlar. Pasaport numaranızı yazıyorsunuz. Passport issue place'e e, bulunduğunuz şehri yazıyorsunuz. Bu İstanbul. Pasaportun verildiği tarihi soruyor arkadaşlar. Ve pasaportun bitiş tarihini soruyor. Pardon, bunu iki bin yirmi dokuz yapmamız lazım. Buraya pasaportumuzun veriliş tarihini, buraya pasaportumuzun bitiş tarihini yazdık. Buraya expected date of arrival dediği Suudi Arabistan'a giriş tarihinizi yazmanız lazım arkadaşlar. Şuraya iki bin yirmi dört diyorum. Mesela Şubat ayının işte üçünde girdim. Ee, onunda da çıkacağım diyorum. Şimdi burada ziyaret amacınızı soruyor. Additional purpose of visit dediği. Şimdi burada mesela leisure, turistik seyahat, umra, umre yapmak istiyorum. Akraba, aile ziyareti ve event diyor. Event işte herhangi bir toplantı, fuar vesaire gibi düşünebilirsiniz. Ben burada ikisini seçtim. Ee, burada communication preference dediği iletişim seçeneği. Yani bu elektronik vizeyi normal şu an bu hesabı açtığınız elektronik posta dışında başka bir e-mail adresini almak istiyor musunuz diyor. Ben burada no'yu seçiyorum. Aynı şeyi cep telefonu için soruyor. Arkasından e, Suudi Arabistan'da kalacağınız yeri soruyor. Şimdi burada bakın, residential or relative var. E, bu şu demek: akraba veya bildiğiniz bir kişi. Biz buraya commercial accommodation diyoruz. E, commercial accommodation e, bir otel. Ben buraya e, Sheraton e, four point one Sheraton diyorum. Şimdi bunun da telefonunu giriyorum şuraya. Konaklamaya girdim. Şimdi e, bu üçüncü adımda Medical Insurance dedikleri bir şey var arkadaşlar. Normalde buradan bir seyahat sağlık sigortası seçmeniz gerekiyor. E, ben genelde Gulf Union'u kullanıyorum. E, Buradan next diyorsunuz. Burada şartlar kısmı var. Burası epeyce bir uzun. Ee, burada birçok şey söylüyor. Ee, ben bunu burada <laughs> sizin için çevirebilecek kadar zamanım ve vaktim yok. Merak eden arkadaşlar İngilizce bilmiyorlarsa Google Translate'i kullanabilirler. İşte burada mesela en önemli şeyi söyleyeyim. Bakın, Visa application fees are non-refundable yazıyor. Bu şu demek: vizeye başvurduğunuz an itibariyle parayı ödediğiniz an vize bedeli iade edilmez demek arkadaşlar bu. Yani vizeyi onaylanabilir, reddedilebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bana işte insanlar mail atıyor, yorum yapıyor. Benim vizem reddedildi, ben ne yapacağım? Dediğim gibi arkadaşlar, vizeyi ben vermiyorum. Yani benim yapabileceğim çok bir şey yok. Para iadesi falan da kesinlikle alamazsınız. E, bu şartları kabul ediyorsanız zaten burada ilerleyin diyor. Bakın burada gene önemli şeyler. Ben burada en önemlileri söylüyorum size. The duration of stays is ninety days upon entry in Saudi diyor. Within validity of a visa which is one year. Yani bu şu demek, bir yıl içerisinde çok gidişli de olsa maksimum doksan gün kalabilirsiniz demek. Yine bakın burada once the ninety days has been consumed, uh, there will be no extension, no renewal of visa until expiry of the validity of visa of one year. Burada şunu diyor, doksan günü doldurduğunuzda bir uzatma veya yenileme kesinlikle yapılmayacaktır diyor. Bir yılı tamamlamanız lazım. Bir yılı tamamladıktan sonra yenisine başvurabilirsiniz ancak. Bakın gene burada önemli bir ifade var. It's prohibited for non-Muslims to access to holy sites of Mecca and Medine. Yani Müslüman olmayanların zaten Mekke'ye girmesi yasak. Burada onu söylüyor. Aynı zamanda Medine'ye gayrimüslimler girebiliyor ancak kutsal noktaları ziyaret edemiyorlar. Ee, burada bu tiki attığınız zaman değerli dostlar, ben buradaki her şeyi kabul ediyorum. Okey demektir bu. Daha sonra <laughs> mızıkçılık yapmanın çok bir anlamı yok. Burada next ile ilerliyoruz. Arkadaşlar burada diyor ki işte sen diyor buradan diyor bak bu işin diyor özetine bir bak diyor. Bir kişi için başvuruyorsun. İşte fotoğrafın bu, girdiğin bilgiler bu, evlisin, mesleğin, doğum tarihin, ee, işte doğduğun şehir, şu anki adresin, pasaport bilgilerin, pasaportunuzun verilme tarihi, bitiş tarihi, Suudi Arabistan'a ne zaman gireceksiniz, ne zaman çıkacaksınız, ziyaret amacınız, umre ve turistik, ben ikisini seçmiştim zaten. İletişim seçenekleriniz, elektronik posta ve cep telefonunuz <clears throat> ve e, Suudi Arabistan'da kalacağınız yer. Bakın dikkat ederseniz burada Choose Your Payment Method geldi. Burada kredi kartıyla ödemeniz lazım. Normal şartlarda biz kredi kartıyla işte Visa veya Mastercard'ı seçiyorsunuz. Ee, American Express olanlar onu da burada kullanabilirler. Burada Apple Pay var. Bu muhtemelen bizde de çok geçmez. Buradan Visa'yı seçiyorsunuz. Bakın burada toplam fiyatı sizin için verdi. Total amount dört yüz seksen sekiz nokta elli bir Saudi Riyali dedi. Burada da bu tiki atıyorsunuz. Ben abi kabul ettim, ödemeye hazırım diyorsunuz. Bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Bakın burada e, değişiklik yapamıyorsunuz. Kredi kartını önceden seçmeniz lazım, Visa ya Master olduğunu. Kart bilgilerinizi buraya giriyorsunuz. Bitiş tarihini buraya giriyorsunuz. Adınızı buraya yazıyorsunuz. Kartın arkasındaki C V V'yi buraya yazıyorsunuz. Pay now deyip geçip bitiyorsunuz. Vize işlemi bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra vizeniz e, verdiğiniz elektronik posta adresine e, P D F olarak geliyor olması lazım. E, şimdi bana e, en son yorum yapan arkadaşlar vardı. İşte başvurmuşlar, beş dakika sonra hemen red aldıklarından bahsettiler. Şimdi bu durumda arkadaşlar bu e, şuradan hemen devam edeyim. Şimdi bakın e, böyle bir problem durumunda şurada contact us denilen bir şey var arkadaşlar. Bir sorun veya problem yaşamanız durumda Help and Support kısmı var. Buraya gitmeniz gerekiyor. Buraya gittiğinizde işte adınızı, soyadınızı, elektronik posta adresinizi, telefon numaranızı. Bakın burada message type var. Complaint, işte şikayet, emergency, acil, işte bir şey sorma, sorgulama, suggestion, bir öneride bulunma vesaire gibi bir problem yaşıyorsanız işte buraya complaint kısmına şuraya e, probleminizin tam olarak ne olduğunu yazmanız gerekiyor. Dediğim gibi e, İngilizce veya Arapça yazmanız lazım. E, Google Translate'i veya Yandex Translate'i bu anlamda kullanabilirsiniz. E, yani bana soruyorlar mesela işte vize reddi geldi, sebep söylenmiyor. Arkadaşlar bu tip durumlarda genelde sebep söylenmez. E, Ama ben bu işin peşine takılacağım nedir derse yapabileceğiniz tek bir şey visit saudi nokta com'dan Contact Us kısmından e, neyse derdiniz, probleminizi anlatmak. Evet arkadaşlar, e, vize ile ilgili güncel videoyu çektim ve gerekli bilgileri de size aktardım. Umarım faydalı olmuştur. E, videoyu beğenmeyi, e, kanalıma <laughs> destek olmak adına e, abone olmayı unutmayın. E, şimdilik görüşmek üzere. Saygılar.